Tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda reçel yapacağız. Portakal reçeli olacak bu ve tadı gerçekten çok lezzetli. Görüntüsüyle, rengiyle, tadıyla, kokusuyla, aromasıyla harika bir reçel. Mutlaka sofralarınızda bulunmasını arzu ediyorum. Mutlaka deneyin lütfen. Bu tip videolarımızın gelmesini arzu ediyorsanız beğenerek, arkadaşlarınıza tavsiye ederek ve kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Bu elimizdeki portakallar sıkma portakallar. 1,5 kilo portakalımız var. Ben daha önceden darasını aldım. Bakın terazimize size 1,5 kilo olduğunu da göstereyim. Darası burada 0. Bakın 1,5 kilo sıkma portakal. 1,5 kilo portakal için 1 kilo şeker kullanacağız. 1 limon ve 1 çay kaşığı da limon tuzu kullanacağız. Dilerseniz reçelimize başlayalım. Birkaç püf noktası var. Bunu söyleyeceğim. Cam gibi harika bir portakal reçeli yapacağız bugün. Öncelikle portakal reçelimizin güzel kokması, güzel bir koku, hoş bir aroma olması adına ben her bir 500 gram için bir portakal kabuğunu ince ince rendeleyeceğim. Yani böyle sadece yüzeyini rendeleyeceğiz. Derinlemesine bir rendelik olmayacak. Beyaz kısımlarını almıyoruz. Bu çok önemli bakın. O zaman burada 1,5 kilo varsa ben 3 tane portakalımı ne yapacağım? Kabuklarını çok böyle ince bir şekilde rendeleyeceğim. Bunu portakal reçelini yaparken içine koyacağız. Bakın şu şekilde yapacağız. Hafif içine sürtüyorum. Çok hafif. Bakın. Beyazına gelmemeye çalışıyorsunuz. Bu zaten burada bu şekilde olacak bakın. Evet. Çok güzel, hoş bir aroma verecek. Beyazına inmemeye çalışıyorum. Buna dikkat edin özellikle. Evet. Bakın 3 tane portakalımızı bu şekilde yaptık. Beyazlara inmemeye çalışıyorsunuz. Bakın beyazlara inmeyin. Sadece yüzeydeki kırmızılıkları rendeleyin. Başka da bir şey yapmanıza gerek yok. Bakın bunu istiyoruz sadece. Beyazlık yok. Bunu reçeli yaparken üstüne atacağız. Şimdiki aşamamızda yine püf nokta 2'yi söylüyorum. Püf nokta 2. Portakalın kabuklarını soyacağız. Püf nokta 2 şu. Mümkün olduğu kadar beyazlardan bunu arındırıyorsunuz. Beyaz kısımlardan kabuklarını soyacaksınız. Artık kendinize göre soyacaksınız. Olabildiğince beyaz kısım istemiyoruz. Bakın şunları istemeyeceğiz. Göstereceğim zaten şimdi. Yoksa reçeliniz ne olur? Acı olur. Bakın bunları. Birazcık uğraşacaksınız ama güzel, lezzetli bir reçel yapacaksınız. O yüzden ne yapıyoruz? Şu acılıklı, şu beyazlıkları mümkün olduğu kadar alıyorsunuz. İkinci püf nokta bu. Yoksa portakal reçeli acı olur. Tekrar söylüyorum.
Bakın bir sürü beyazlık çıkıyor. Onu da söyleyeyim size. Üçüncü püf noktayı söylüyorum. Üçüncü püf nokta. Bunu ikiye kesiyorsunuz. Aradaki şu beyazlıklar var ya, bakın şu beyazlıklar. Şu beyazlıkları da alıyorsunuz. Bunlar da acılık veriyor çünkü reçele. Şunlar. Bakın şu acı, şu beyazlıklar. Bunlardan da bayağı var. Onu da söyleyeyim. Bakın şimdi beyazlık kalmadı. Kendi şeyleri. Buraya bakıyorum. Bakın. Evet, şunlar. Bakın bir portakalda tahmini şu kadar beyazlık var. İç kısmında bunları mutlaka alıyorsunuz. Bunları almazsanız acı olabilir reçeliniz. Bu yüzden alacağız bunları. Bakın kalmadı şimdi. Bütün portakalları yapana kadar ne yapacağız? Bu şekilde soymaya devam edeceğiz. İçinde çekirdek varsa gördüğünüz çekirdekleri alın. Bakın büyük bir çekirdek çıktı bizim şimdi. Zaten keserken, dilimlerken yine ne yapacağız? Çekirdekler önümüze gelecek zaten. Evet. Bütün portakallarımızı bu şekilde kabuklarındaki beyazlıkları alıyorsunuz. Böyle yapacaksınız. İçerisindeki beyazlıkları da alıyorsunuz ve hepsini bitiriyoruz. Bu rendelediklerimizi de aynısını yapacağız. Portakallarımızı soyduk ve beyaz kısımlarını aldık. Şu anda sadece kendisi var. Şimdi hemen dilimlemeye başlayalım. Dilimlemeyi de yine kendiniz çatala gelecek şekilde büyüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bakın şöyle lokmalık olacak şekilde. Zaten yumuşayacak ama yine de çatala geliyor. Bakın söylemiştim size keserken bunlar çıkacak diye, meydana gelecek diye çekirdekler. Gördüğünüz çekirdekleri alabilirsiniz. Bunu alıyoruz. Reçel yapacağımız tencereye atıyoruz bu şekilde. Bakın büyüklükler bu şekilde. Bakın çekirdek yine çıkıyor. Bunlar arada çıkarsa alırsınız ve böylelikle çekirdek de olmamış olur. Başta uğraşmadık çünkü çok zaman alacaktı. Burada zaten kendisi otomatik çıkıyor. Evet, bakın şu şekilde büyüklükleri çatala gelecek şekilde yaparsınız ve bunu da yapacağımız tenceremize alıyoruz. Şöyle atıyoruz. Evet, son portakalımızdı. Bunu da içine koyuyoruz. Güzel bir şekilde yayalım. Bakın şu şekilde yaydık. Şimdi üzerine şekeri koyacağız. 1,5 kilo portakal için bu sıkma portakal, zamanımız veya fırsatımız olursa ileride büyük portakal için de çekeriz bu reçelimizi. 1,5 kilo portakal için 1 kilo şeker kullanacağız buna. Şimdi onu tartalım. Evet, daramızı alalım.
Dur, tamam.
Darasını aldık ve 1 kilo şekeri üzerine şu anda yayacağım. Bakın şu şekilde. Üzerine koyuyorum.
Ya bu kadar olabilir ya. Tam bir kilo çıktı. <laughs> Çok ilginç. Evet, şekerimizi koyduk ve şöyle şekerimizi yayalım. Bunu bu şekilde yaklaşık 5, 6, 7 saat bekleteceğiz. Sulanacak, şekeri çekecek iyicene ve suyu sulu hale gelene kadar bekleteceğiz kısacası. Sabahleyin kesmeye başlarsanız akşamleyin yaparsınız reçelimizi. Akşam başlarsanız da sabahleyin yaparsınız ve bu şekilde biz en kötü en az 6-7 saat bekletelim. Ve daha sonra da reçelimizi yapmaya devam edeceğiz. Evet, akşamdan biz reçelimizi bıraktık dinlenmeye ve bu şekilde gördüğünüz gibi kıvam aldı. Akşam yaptık, sabahleyin bu şekilde oldu. Şimdi bunu pişirmeye başlayacağız. Bunun öncesinde şöyle bir tabağı buzdolabına koyarsanız buzluk kısmına test yaparken, kıvam testi yaparken lazım olacak. Daha hızlı test yaparsınız. Diğer türlü bekliyorsunuz ya, içine koyup bekliyoruz. Bu tabağı buzluğa koyduğumuzda daha hızlı test yapmış oluruz. Onun için buzluğa koyuyorum hemen. Şimdi hemen ocağımıza alıyoruz bunu. Evet, ocağımızı aldık. İlk aşamada kaynayana kadar orta ateşte pişirmeye başlayacağız. Öncesinde de portakal kabuklarımızı üzerine ilave edelim. Şöyle portakal kabuklarını atalım üzerine. Bunlar renk verecek ve aroma verecek. Güzel bir aroma verecek. Evet, şimdi bunu bu şekilde şeker eriyene kadar dokunmuyoruz. Zaten karışmayacaktır muhtemelen. Şeker erirken de şöyle 10-15 dakika sonra bir tur karıştırırız şöyle. Daha sonra kaynayana kadar dokunmuyoruz. Evet, bakın şöyle kaynamaya başladı alttan alttan. Bu aşamada biz biraz karıştıralım. Şekerler iyicene birbirine karışsın. Bütün meyve ve şekerler tamamen birbirine karışmış olsunlar. Şöyle dipte tortuları alalım. Şekerimiz zaten eridi. Evet, hem kabuklar karışmış oluyor bu şekilde. Evet, karıştırmamızı yaptık. Şimdi kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra orta ateşten daha az, kısık ateşte bunu kaynatmaya devam edeceğiz. Yaklaşık 40 dakika boyunca. Tabii o aşamaya gelince tekrar size göstereceğim. Bakın şu anda şekerlerimiz eridi ve kaynamasını bekliyoruz. Evet, reçelimiz kaynadı. Bakın kaynadı artık. Şimdi artık orta ateşten biraz daha aşağıda kısık ateşte biz bunu 40 dakika boyunca ara ara karıştıracağız. İster 5 dakikada bir, ister 10 dakikada bir şu şekilde karıştırarak karıştırarak 40 dakika pişirmeye devam ediyoruz. 40 dakika tahmini. Şu anda 30 dakika oldu. Tekrar karıştıracağım ben. Bakın güzelliği her geçen dakika daha da artıyor. Portakallar yumuşuyor. Aroması tamamen birbirine karışıyor ve hem kokusuyla hem görüntüsüyle hoş bir reçel meydana geliyor şu anda.
Kıvam testi yapacağız biraz sonra. Evet, şu an 30 dakika oldu. Bir 10 dakika daha kaynatacağız. 40 dakikamız oldu. Şu anda görüntüsü bu şekilde. Akışkanlığı bu şekilde. Şimdi dolaba koyduğumuz, derin dondurucuya koyduğumuz veya buzluğa koyduğumuz tabağımızı çıkarttık. Buz gibi şu anda bu. Şimdi daha hızlı olması adına şöyle bir koyuyoruz. Evet, şu anda reçelimiz bu şekilde, kıvamı gayet güzel. Biraz hafiften akışkan olacak. Ekmeği bandırdığımızda ekmek çekecek birazcık. Aynı zamanda zaten daha biraz daha kaynama devam edecek. Suyu biraz daha gidecek. Daha güzel bir kıvam alacak. Bakın şu anda kıvamı gayet güzel. Su gibi akmıyor. Ama akışkanlığı da var. Aynı zamanda şöyle portakalın kendisine koyarsak bakın görüntüsünü görüyorsunuz. Bu şekilde ekmeğin üstüne koyacağız ve güzel bir şekilde afiyetle yiyeceğiz. Şimdi bu aşamada limonumuzu koyalım. Benim limonum biraz ufak olduğu için ben bir limon atacağım. Orta boy limondan siz yarım limon atabilirsiniz veya büyük limondan. Şöyle sıkıyorum içine. Limon çok fazla ekşilik vermez, merak etmeyin. Biraz lezzet katacak. Aynı zamanda şöyle bir çay kaşığı, silme bir çay kaşığı limon tuzu atıyorum. Ve karıştırıyorum bunları güzelce, güzel bir şekilde. Limon tuzu biliyorsunuz kristalleşmesini engellemek için koyuyoruz. Şu anda bir 10 dakika daha yaklaşık kaynatacağız ve biraz daha kıvam alacak. Biraz daha su kaybolacak, buhar kaybolacak. Bu reçelin tarifini Yunus Bey'den aldım. Yunus abiden aldım. Kendisine buradan sevgiler sunuyorum. Gayet lezzetli bir reçel tarifi verdi bana. Beraber kaldığımız bir zaman diliminde yapmıştı ve çok hoşumuza gitmişti. O zaman dedi ki bunu çekelim biz beraber. Bunu çekmeye karar verdim ve o zaman tarifini aldım ve kendisine buradan yine teşekkürlerimi sunuyorum. Bunu her yediğimde, her yaptığımda onu hatırlıyorum tabii ki. Bakın gayet güzel oldu şu anda. Görüntüsü muhteşem. Bir 10 dakika tekrar kaynamaya devam etsin. Evet, şu anda reçelimiz bitti. Yaklaşık 15 dakika kaynattık biz. 10 dakika, 15 dakika. Şimdi altını kapatıyoruz. Ilımaya bırakacağız. Daha sonra da kavanozlarımıza koyacağız. Bakın kıvamı muhteşem şu anda. Ve bu şekilde harikalar. Evet. Biraz su hafiften soğuduktan sonra kavanozlara sıcak sıcak koyabilirsiniz. Şu anda kaynar koymak istemiyorum çünkü kavanoz çatlayabilir. Bu yüzden birazcık soğumasını bekleyelim, sonra kavanozlara koyalım. Evet, reçelimiz biraz soğudu. Sıcaklığını aldık hafiften. Çok aşırı soğutmuyoruz çünkü kavanozlarda sıcak olması kapağını çekip daha sıkı şekilde muhafaza demek oluyor. Oo, kıvamı çok harika. Gerçekten çok güzel bir kıvam var şu anda. Mutlaka deneyin ve mutlaka sofranıza bu lezzeti katın derim ben. Şimdi içine koyuyoruz. Hiç suyunu almanıza gerek yok. Direkt bu şekilde zaten suyuyla beraber geliyor.
Kavanozlara koyarken şöyle üzerine biraz boşluk bırakın. Eğer su az gelirse, yani sıvısı az gelirse, şerbet kısmı az gelirse üstüne ilave edersiniz. Bunu kenara koyuyorum şu şekilde. İkinci kavanozum, üçüncü kavanozum. Bu da diğer kavanozum. 4 kavanoz çıktı ama hala şerbetim var. Yani reçelin meyvesiz kısmı kaldı. Şimdi bunu da içine ilave edeceğim. Şöyle, şu şekilde. Kavanozlarımız hazır. Şimdi ağız kısımlarını temizleyelim. Şöyle reçelli olmasın. Çünkü sıkı kapatmamız lazım. Şu anda sıcak. Evet, ağzını kapatıyoruz şimdi. Güzel bir şekilde. Ve reçelimiz hazır. Bakın şundaki güzelliğe, harika. Evet, reçelimiz hazır. Gördüğünüz gibi görüntüsüyle, rengiyle, tadıyla, kokusuyla, aromasıyla harika bir reçel. Mutlaka sofralarınızda bulunmasını arzu ediyorum. Mutlaka deneyin lütfen. Bu tip videolarımızın gelmesini arzu ediyorsanız beğenerek, arkadaşlarınıza tavsiye ederek ve kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Bu reçeli kanalımıza kattığı için Yunus Bey'e tekrar teşekkürlerimi iletiyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, reçelimizi kavanoza koyduk. Zaten daha önceden şimdi soğudu ve kıvam aldı güzel bir şekilde. Şimdi tadına bakacağız birlikte. Bakın kıvam bu şekilde. Gayet güzel. Harika bir kıvamı var. Bakalım tadına nasıl olmuş. Kahvaltılarda gerçekten çok güzel bir lezzet bu. Bakın bu şekilde ekmeğe geliyor. Evet, şimdi yiyorum, tadına bakıyorum. Gerçekten güzel. Evet. Hepinize afiyet olsun.